Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbola devam ediyoruz. Maç yapacağız her zamanki gibi. Uzun zamandır maç gelmiyordu zaten. Bugün geldi arkadaşlar. Şimdi kariyer modu diyeceğim de e, kariyer modunu mu oynasam? Aynen kariyer modunu oynayayım. Devam edelim. E, İstanbul Kırmızısı. Geç. İstanbul Kırmızısı ve Kırklareli. Okey. Ee, şöyle bir en iyisi bol alalım biz. Onları yeşil yapalım. Ve başlayalım.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve
Başlıyor maç. Sadece bir tur oynayacağım bu arada.
olacağını asla bilemezsin.
Aynen başladı. Oley, hazırız biz, bakalım kim yenecek.
Bugün konuk takımın ilk on biri bu. Ve maç başladı.
Hmm,
Güzel bilek hareketleri. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hakem, sen yeşilsin ya, ben de şunlardansın zannediyorum var ya.
Sağdan ara pas.
Abi sıkıştım. Hayır.
Pas verecek alan arıyor. Ara pası deniyor. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
Hayır. Kaptırıyordum.
Sert bir
Gol! bir sıfır. Haydi aslanım.
gol, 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 gol.
Haydi aslanım. Nasıl goldü? Ama bayağı yakındım ya. Zaten normalde atmam. Ama çok iyi atmadım mı? Haydi devam ki.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda.
Neredeyim? Ha, şuna mı oynuyorum? Koşu.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Tut onu. Çıktı ya.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Oradan benim ayağıma değmeseydi var ha ya.
Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor.
Hop. Var ya, tut onu.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Birebir de iyi oynuyor.
Hayır ya.
Zamanında müdahale. Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi.
Tamamdır. Koş koş koş.
Seçeneklerine bakıyor.
Oo, koşu yok mu? Koşu ve teknik beceriler.
Sert bir şut.
Abi ya.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Olmadı. Şunu at.
Köşeden ateş ediyor.
Abi. Neyse çıksın.
Baskı hataya zorladı.
Bizden değil vallahi, o kafa vurdu.
Defansın arkasına geçebilir.
Abi ya atılmıyor.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Güzel bilek hareketleri.
Burası benim kalem değil mi? Aynen. Ee, kimse beni durduramaz bu saatten sonra. Öyle bir koşacağım ki. Ah!
Maçın sonuna doğru birkaç dakikamız daha olacak.
Faul! Faul bana ne faul?
Karar faul.
Nasıl vurdu görmediniz mi?
Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Allah faul. Bildiğin çerbe takıyor.
Saldırıyor.
Tuttu mu el mi penaltı mı? Kimin eline değdi?
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Pas verecek alan arıyor.
Topu iyi kaptım.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İlk yarının tam olarak böyle geçmesini istiyorlardı.
İlk yarı bitti ya abi ya. Ne güzel atardım. Neyse ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Abi geç ya. bir sıfır devam ediyoruz. Ben kazanıyorum bir sıfır. Ama müthiş goldü be.
İkinci yarı başladı.
O topu bana ver. Hayır. O topu bana ver.
Onu eve yetiştirebilirler mi?
Oo şükür.
Güzel kurtardı.
Hayır.
Kaleciden harika bir öngörü.
Oo. Abi oraya niye atıyorsun?
Güzel blok.
Allah belanı.
Büyük bir fark değil. Az farkla kaçırdı.
Ha atamadı ama ya. İyi iyi. Ee, şuraya atayım. Şuna vereyim.
Arkaya doğru kısa oynuyor.
Okey. Tabakçı. Tabakçı ne lan, isme bak. Neyse. Abdülkerim Bardakçı olacaktı, o tabakçı değil.
Birebir de iyi oynuyor.
Abi sıkıştım. Pas.
Öne doğru vuruyor.
Pas! O topu bana geri ver.
Tam zamanında bir müdahale.
Ben kaptım.
Seçeneklerine bakıyor. İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor.
Şuraya pas atacağım ama şu güneş midir artık? Önümden bir çıksa. Pas.
Ara pası gönderiyor.
Abi. He, tamamdır. Kaptırmadık. Koş koş koş.
Skor şu anda bir sıfır. Güzel bilek hareketleri.
Abi. Tamamdır. Güzel. Top hala benim hakimiyetimde.
Pas verecek alan arıyor.
Hayır hayır. Alıyordu az kalsın.
Defansın arkasına geçebilir.
Hayır. Onu bana geri ver.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Direğe çarpıyor.
Gol mü? Ya hayır, direkten.
Yine de denemeye değerdi.
Tamamdır. Müthiş.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Gol at.
Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor.
Ya dışarı çıktı. Ya atardım ne güzel ya. Vara girseydi.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Top kimde, bende? Hayır abi, şuraya dön şuraya.
Güzel bilek hareketleri. Defansın arkasına geçebilir.
Güzel oynayamıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Aa!
Topu ileriye taşıyor.
Şut! Ya bunu bana geri ver. Tamamdır, güzel. Top benim çizgimde. Koşturmayacağım, sakinim.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Abi. Tamamdır. Sıkıştım, acayip derecede sıkıştım.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Sıkıştım.
Birebir de iyi oynuyor. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale.
Bitti mi?
Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Maç bitti. bir sıfır yendim arkadaşlar.
Her ne kadar çok zor bir galibiyet olsa da sonuç buna değdi.
bir sıfır ben yendim. Ben yendim. Neyse arkadaşlar, video sonuna gelelim. Bir tur oynayacaktım zaten tek. Devam edeceğim arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Ee, eğer videoya like gelirse tabii ki. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Geç gidelim. Hadi bay bay. <laughs> Birazcık da uykum var, geç yattım ya. Hadi bay.